Merhabalar, LENSUN Nano kaplamayla karşınızdayız. Ürün paket açılışı, uygulama videosu ve detaylı bilgiler, ürün içeriği. Ürünümüz 4 katmandan oluşmaktadır. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uygulama için ekran temizliği çok önemli. Tozsuz bir ortam olduğundan emin olunuz. Kenar kısımlarını iyice temizleyin. Temizleme işlemi bittikten sonra ürünün en alt beyaz katmanını çıkarıyoruz. Buna çok dikkat. Bu birinci katman. Ürünü dengeleme yerleştirmesi yapıyoruz. Tekrar kaldırabilirsiniz. Sorun yok burada. Köşelerden, alt taraftan, üst taraftan doğru şekilde konulduğundan emin olunuz. Dengeleme işlemi bittikten sonra herhangi bir kart yardımıyla ürünün ikinci katmanı olan beyaz bölünmüş parçayı tam ortasından göreceksiniz zaten ayrılıyor. Hafif bir kart yardımıyla çıkarıyoruz bu şekilde. Diğer parçayı hafif böyle biraz geri kaldırıp tekrardan kart yardımıyla uyguluyoruz. Kenar kısımları elle uygulayabiliyoruz. Sonra son katmanı çıkarıyoruz. Gördüğünüz üzere ürün burada kalmış durumda. Hayırlı olsun.